Çaldağı'nda bir katliam yaşanmaktadır. Şu gördüğünüz alanlarda yüz binlerce ağaç kesilmekte.
Mecliste gen soru da gündeme geldi ve Bakan Veysel Eroğlu cevap vermekte zorlandı.
Benden önce verilmiş olan bir izin imzam var ama nasıl verdim?
İzmir'e 40, Turgutlu'ya sadece 8 kilometre mesafedeki Çaldağı'na geldiğimizde gördüğümüz manzara bu. Ağaçları kesen ormancılar bile isyan ediyor.
Her ne kadar ekmeğimi bu işten kazansam da bunun yapılmasına karşıyım. Vicdanen karşıyım. Yani bu bir katliam olduğunu mecliste dahi konuşurum.
Yerle bir edilmiş bitki örtüsü ve üst üste yığılmış kesilen ağaçlar.
İki aydır kesiyoruz.
Kaç ağaç kestiniz tahminen?
Vallahi 31 bin ağaç vardı bizim aldığımız sahada. Aşağı yukarı yarısını kestik işte.
Gediz Havzası'nın tam ortasında bir ada gibi yükselen Çaldağı'nda nikel madeni var. Aslında MTA 1970 yılında nikel aşağıda kalsın, yerin üstündeki varlıkların değeri 100 kat fazla diyerek iptal etmişti.
15 yılda 3 milyar para alacağız biz buradan. Ben şu Gediz Havzası'ndan, yani şu aşağıdan yılda 4.2 milyar dolar alıyorum.
Şimdi iş makineleri girdi bu ormana. Kesilen ağaçların yerine yenisini dikeceğiz diyerek. İstiyor musun bu maden ocağını?
Yok kardeşim, isteyen kim ya? Sen dalga mı için ya? Köyde ne geçi kalır ne koyun kalır, hiçbir macı olmaz. Daha bitti.
Bir değil, 100 değil, 1000 değil. Tam 150 bin ağaç kesilecek. En azından şimdilik. Ayrıca küçük ağaçlar sayılmıyor bile. Yani kesilen çok daha fazlası.
Doğanın dengesini bozmak ister miyiz? Karşı çıktık ama kolumuzu kopardılar. He.
Kaç tane ağaç kesilecek burada?
Bir dakika bir soru.
150 bin falan var herhalde ya.
150 bin civarı falan.
Aslında tehlike daha büyük. Çünkü ham nikeli elde etmek için 15 yıl içinde en az 15 milyon ton sülfürik asit kullanılacak.
Yani bu güzelim Gediz Vadisi'nin, Çukurova'nın 1,5 katı ürün veren bu havzanın günahı nedir?
Yarın o asit bizi de öldürecek. Hayvan zaten hayvan yok elimizde de hepimiz perişan kalmışız.
Çaldağ'ın bugünkü manzarası bu ama bu sadece bir başlangıç. İşte kesilen ormanların sadece küçük bir bölümü ve alt tarafta da muhteşem Gediz Ovası, yani üzüm diyarı uzanıyor.
Burada orman kesecekler de yol açıyor.
Organik tarım yaptıran firmalar
Bölgeden kaçmaya başladı. Yarın burada biz hiçbir şey satamayacağız. Üzümümüz satılmayacak. Domatesimiz satılmayacak.
Çaldağ'ın zirveleri işte böyle kazılıyor. Var olan çukur kat be kat büyüyecek ve bu çukur gibi 3 tane daha açılacak.
Biz burada yaşayanlar cennetimizi cehenneme çevirmeyin diyoruz.
Bir tarafta doğa ve yaşam, diğer tarafta para kazanma hırsı. İşte aradaki uçurum Çaldağ'ın özeti. Şirket geçtiğimiz aylarda 3 deneme çalışması yapmış.
3 ay bir çalışma izni aldılar. Çalışma yaptılar. O arada o tozdan kaynaklanan hayvanlar akciğer ağrısı yaptı.
Yani Çaldağ Nikel şirketi 450 milyon dolar tutarında yatırım planladıklarını ve ülke ekonomisine 6 milyar dolar kazandıracaklarını söylüyor.
bir sürü hayvanın telef oldu yani.
Bölgedeki yerüstü ve yeraltı kaynaklarına herhangi bir zarar olmayacağı teminatını veren şirket, ağaçların Orman Bakanlığı tarafından kesildiğini belirtiyor. Şirket, ağaç kesiminin yapıldığı aynı noktada aynı sayıda ağaç dikileceğini savunuyor. Şirket şu ana kadar 64.500 ağaç diktiğini de belirtiyor açıklamasında. İşte Turgutlu şehir merkezindeki o ağaçlandırma sahalarından birisi. Turgutlu'da manzara bu ama Çaldağ'ında ne yazık ki farklı. İzmir'e 40 kilometre mesafede doğa ve ağaç katliamı işte böyle bütün hızıyla devam ediyor.
Bir katliam oluyorsa gideceksin bunu devletin. Tamam, gidiyoruz.